Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Solar Survival oynuyoruz. Yanımda Emircan var, şu karşıda gördüğünüz bayağı uzakta, o yol yapıyor. Ee, burada Görkem var, burada da Baki var arkadaşlar. Sizden önce bayağı bir kazı yaptık arkadaşlar. Şu yolu yaptık ama oraya gitmedik daha. Şurayı yaptık, oradan da şu ateşli yere yapıyoruz.
Ar ar Bir dakika.
Daha doğrusu arkadaşlar biz bu yolları yaparken video çekmiştik. Ama İlhan arkadaşımız yanlış yapmış. Yani videoda e,
Ee, kulaklığım takılıyken e, video çekmeye çalıştım arkadaşlar. O yüzden ben tek başıma konuştuğum sesler geliyor. Arkadaşlarımın sesler gelmediği için video sildik.
evet
O yüzden
sizden özür diliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada yol yaptık işte biz Baki'yle. Yolumuzu da Emir tamamladı sağ olsun. Şimdi bu ateşleri bir söndürelim şu yanan yerleri.
oha, kili baltayla kazdım beyler.
Zaten baltayla kazılmıyor mu lan?
Hayır.
Oba! Iron buldum. Gelsin gel gel gelsin aman aman.
Aa aşağı düşüyordum of. Laga bak. Lagdan dolayı az da aşağı düşüyordum.
Oha.
Oha lan ironları gel.
Uuu.
Emir bak bak ben burada bir şey gördüm.
Ayrına gel. Ayrına gel, ayrına.
Emircan.
Hayrına gel hayrına.
Ayrın ayrın.
Emircan gel şuraya tut. Ee, Görkem'le biz buraya gelirken bir şey fark ettik de.
Aynen.
Dur Emircan bir yanıma gelir misin?
Oha, altımı kazmayın. Kim çıktı ya?
Tipiyle
T P kime ha?
Ya niye tepeledin ya?
geldik. Geldik.
Oha.
Benim yanıma tepeledin. Emircan burada altta bir, bir şey, bir dakika dur bir.
Şu ateşleri söndürün ya.
Tamam ben söndürüyorum. Ateşler bende ya. Tamam.
Moruk yirmi altı tane şeyimiz oldu.
Aha!
Emircan onu.
Diamond, diamond, diamond.
Ah ala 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 çık oradan çık oradan.
Davet mi görüyorum?
Oo, adamın diamond kazması var.
Emircan gel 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 yanıma tepilen, hemen hızlı ol hızlı ol. Çabuk çabuk.
O diamond kazmayı da şeyden almadım beyler, açık açık söyleyeyim. Hop diamond.
Aa kim vuruyor bana abi ya?
Kim vurdu lan?
Keep inventory var, bir şey olmaz.
Baki. Keep inventory var abisi.
Aa aynen abi ben de düştüm.
Abi birisi bana vurdu orada ya.
Ben vurmadım.
Abi ben yine düştüm. Game modu alın. Game modu alın.
Lan lan vurma vurma vurma.
Game modu alın beyler. Game modu alın.
Dur dur. Kimi?
Tamam.
<laughs> O da düştü. T P olun bana. Oğlum keep inventory.
Ben game modu aldım. Ben game modu aldım, kapattım.
Keep inventory. Hayır, keep inventory açık ya.
Tamam da abi takılıyorsun orada, düşüyorsun hep.
Baki dur, önüme geçme.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Oğlum diamond var. <laughs> Ya Baki tekrar düştü.
Ay.
Ananın.
Lan
Hop ağır ol.
Bak beni tipilemeyin.
Baki vurma vurma.
Tipilemeyin tipileme dur dur dur. Game mode'da gel.
Baki gel.
Game mode'a geç ya.
Emircan ee, kardeşim bir yanıma tipilenir misin? Burada bir şey buldum da. Eee aa bak yine düşürdüm be Emircan be. Tipile tipile e, İlan İlan İlan. İlan tipile.
Çabuk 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 çabuk.
Aa geldim tamam. Dur dur kırma kırma bir dakika dur. Emircan e, gördüğüm yeri aldın mı?
Allah silverfish. Lan lan.
Lan!
Lan.
Lan! Düşüyordum aşağı.
<laughs> Ya of. Oha.
Ya oğlum ya silver fish'leri düzenleyin ya.
Emircan İlan'ın yanındakini aldın mı?
Alıyorum.
Almadı benim yanımdakini.
Şurada da var bak, burada da var. Diamond var.
Durun bir dakika beyler, ben
Aldım. Diamond buldum. Diamond buldum.
Burada da var, burada da var, burada da.
ben bir eve gidip geleyim beyler. İnşallah evde de.
Lan Diamond nerede? Diamond.
Burada
Aa
Gel gel gel
burada.
burada.
gel şurada şurada şurada. Al. Al al al.
Allah! Gittim aşağı.
Hop.
Düşüyorum.
Lan Diamond kimde?
Düştüm. Heh.
Diamond kimde?
Kimse de değil.
Aşağıda aşağıda o eski yerleri eski yerde.
Hayır biri aldı Diamond'ı.
Hayır almadı abi ya.
Ben de değil.
Abi kestim aldı biri ya.
Ben de değil abisi.
İlan o orada vardı abi.
Var abi var bende ya, sakin olun.
Ben de al.
Ne fark edeceksen ben ya.
Of.
Or
Kayboldu sandım oğlum ya.
Bir şey olmaz.
Kayboldu sandım.
Ya of. Oğlum hiç odununuz mu yok la sizin? Dur. Oha.
Baki insan bir söyler ya. Biz yolcuyuz değil mi abi?
Oğlum odun yok lan hiç.
Ayıp et.
Bütün odunları sömürmüşsünüz.
ya yapma bak yapma. Şey kalıyorum bir dakika bekle bak bir kişi yaptım bırak bana be.
Abi video devam ediyor değil mi?
E Allah!
Evet. Ulan kim düştü?
Ben düştüm.
Ha öldü.
Oha.
Benim orada lav var, hiçbir şey yok.
Baki vurma.
Boşuna gitmeyin. Ben biliyorum burayı. Burayı biliyorum ben.
Lav var, lav var. Baki yap.
Oha oha neler neler düşüyor.
Kaç kaç.
Lav var, lav.
Ya oğlum çıksanıza.
Lan vurma.
Emircan bak neler neler elde ediyorsun. Abi
Lan vurma vurma.
canlar.
Ah siktir lan. Kaçın lan, lav geliyor.
Efendim.
Ananı bacını.
<laughs> Kaç kaç.
Ananı bacını seveyim kaç. Ay gerizekalı düştü ya.
Geldim. Oha.
Burası da bok olduktan sonra gittikten sonra
Çıkın çıkın buradan çıkın, burası bereketsiz. Sadece iki tane, üç tane, iki tane diamond topla, üç tane diamond toplayabildim.
iki tane, üç tane, dört tane, beş tane.
Aynen aynen.
Bugün toplayacağız on tane.
Aynen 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 aynen. Eyvah eyvah düşüyorum.
Bugün on tane toplamamız lazım.
Hadi o zaman eski eve gidelim de eve hiç bakmadık lan biz.
Eve gitme.
Anam!
Bak eve gitmenin en kısa yolu nedir biliyor musunuz? Atlamak.
Ben evin oradayım, yanıma tipinin yanıma.
Bak ki.
Öldüm ya arkadaşlar.
Tamam.
Aa yine öldüm.
Geldim. Ha, ben düştüm.
Belki tam atladım yere sana T P oldum, eyvah.
Ben kazmaya başladım beyler. Oo, burası.
Bir dakika.
Ben de buradan başlıyorum.
Tamam ben
Ula burası ne böyle?
Aa,
Ben de burada.
iron'ları topladım.
altını gördünüz mü beyler?
Oha! Burayı kim yaptı ya?
Aynen o.
Burası kendiliğinden oluşuyor beyler, ben videosunu falan izlemiştim.
Abi bir kenarları kazıyım ben ya, bir dakika. Oh oh oh. Bir dakika, çık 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 çık. Girme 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 dur. Bir dakika çık, şuraya çık.
Aha chest chest chest.
Aa chest var abi ya.
Oo neler var neler.
Oha.
Hepsini ben aldım.
Oo, nerede nerede nerede?
Hepsini ben aldım.
Lan oğlum bize de ver. Bize de ver.
Hepsini ben aldım.
Buraya bak.
Elimde diamond kılıç var. E, iron kılıç var.
Bakayım lan.
Yuhuu.
At diamond'ı bana.
Iron isten var mı?
E ver lan.
Ver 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 ver.
Al.
Bana ver bana.
Demir kazma benim beyler.
Ben
Kürek kim istiyor?
Tamam.
Kürek isteyen gelsin.
Oğlum bana bir tane bana bir tane acil kazma ver. Acil kazma ver.
Demir kürek isteyen gelsin valla.
Al.
Versene bir.
Abi dur, ben kazma yapacağım. Çık şuradan ya.
Ne vuruyorsun ya?
Al al kazma al. Al kazma kazma al.
Beyler iron kazma yapıyorum. Kaç tane, kaç kişi istiyor?
Benim var.
Ya benim on üç tane benim on üç tane iron'um var. Sen merak etme, ben kendime yapacağım.
Sarı yün var lan bende. Sarı yün ne işe yarayacaksa artık.
otuz sekiz tane iron var.
Yuh. Bende
Oğlum sen bak senin
Benim bir tane var. Emircan sende ne?
Evet.
Baki senin amaç ne oradaki? Nereye gider abi sen bizden
Abi ben orada lavı kapatıp şey alacağım ya.
Beyler şey olan var mı kömürü?
Bende var yok.
bende bende şey var. Odun. Yaksam mı ki?
yapma, lazım olur.
Aynen.
Oğlum diamondlar falan var ya. Oğlum burada normalde odun olması gerekmiyor mu ya? Ağaç falan, ağaç falan.
Aynen hiç yok ya. Aha yine chest.
Bir vurmasanız
Bu chest'i kim aldı?
O chest boş galiba, bilmiyorum.
şu demir cevherlerini attım şuraya da bir dakika ben bunları yakacağım.
Oha.
Ay sen de demir cevherlerini ver bana. Bütün, bütün demirleri bana atın.
Bende de var. Şurada da.
Demirleri, diamondları hepsini atın. Demiri diamond. Diamond, diamond da at Görkem. Tamam. Şimdi e, siz bekleyin bir köşede kenarda bir yerde.
Ya Nistar'ı şunu kilitleyin ya.
Kim bu ya?
Al iron'ları da attım arkanda bak bana.
Kikleyip banlayayım, bekle ban. Ee, lan ban.
Ya şunu I P bana atın ya.
Oğlum ban yapınca bir daha giremez zaten. Dur bir daha girsin banlayayım. Time set yapayım mı beyler?
Yapma.
Tam yapacaktım ben. Ya ben şu dünyaya ben ben şu dünyaya gideceğim vallahi.
Bir dakika ya, şu etrafı hiç kazmadık. Ama gelin lan yatak buldum.
Oo.
Hurra! Hurra!
İlk kişiyi gördüm yatak buldum diye lan.
Oğlum kır şurayı, kır kır şurayı, çıkamıyorum.
Yatın beyler yatın.
<laughs>
Bir yatağa dört kişi yatacağız.
Yatın beyler. Yatın. Niye yatamıyoruz?
Ben yokum da ondan.
Ben de yokum.
Aynen de odun olması lazım değil mi ya?
Kaç yat, kaç tane yatak var?
Dört tane var lan.
Dur geliyorum.
Zaten oyun dört kişi.
Stitch olan var mı?
Oyun dört kişi.
Stitch
Emircan ış, ışık taşı tozu işe yarıyor mu?
yarıyor yarıyor, getir getir bana ver.
Ala yat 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 yat. Yattım.
Bana ver bana bana ver.
elli iki tane var abi, topladım gittim.
Bana versene içik taşları.
Bekle yat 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 bir.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi doğuyoruz.
Uyuyoruz. Uyumuyor.
Uy uy uy. Ver bana, at bana. Abi.
Ben şu gezegene gidiyorum abiler.
Abi ironları kim topladı oradan?
Ben ellemedim.
Ben top.
Siz gidin ben şeylere bakıyorum. Madenlere. Kimse hiçbir şey toplamasın ben. Adam gibi ben siz gidin gelin ki siz gelene kadar ben şey yapacağım size.
Tamam ben ışık taşı yapıyorum lazım.
Bulunca almayalım yani.
Hiçbir şey almayın. Ben yapacağım size şimdi.
Beyler on üç tane ışık taşımız oldu.
Bende de olması lazım. Ha bir tane ışık taşı.
İlhan sen nereye gidiyorsun? O arkadaki beyaz yere mi?
Şuna gidiyorum.
Tamam ben de arkadakine gideyim. Buradaki yolla.
Emir, Emir.
Ha.
Gel abi şuraya şuraya kırsana.
Uuu burada ironlar var.
Şuraları kırsana bir, şuraları. Işık taşı koyayım.
Atlayacağım. Allah! Öldüm lan. Belki sana T P olacağım.
Tamam tamam.
T P.
Olma olma.
Oğlum öyle kırma.
Abi olacağım, dur vurma. Ha dur bir dakika. Bir dakika.
Yürü öbür tarafa git, senin yerin öbür tarafta.
Tamam. Tamam güzel durdu, bırak böyle.
Şey biz, biz buradan nasıl ineceğiz bilen var mı?
Üstünü de taşla kapla. Ha.
Merdiven yapacaksın kardeşim.
E aşağı atlayamıyoruz. O ne olacak kardeşim?
Kardeşim oha abi buraya gelin. Benim olduğum yere acele tipilenin. Abi benim olduğum yere acele tipilenin.
Gördüm oğlum.
Etrafınıza bakın.
Oley ölmedim.
Oha. Has siktir lan. Bura ne?
Emircan gel şu demirleri al.
Görkem. Düştü.
Birisi Diamond'a gitsin şuradaki.
Hangisi? Ben buraya merdiven nasıl yaptım onu hiç düşünemedik.
Hadi.
Yap vallahi altını da düzelt.
Lan ben biliyordum bunun böyle bir şey olacağını var ya.
Emircan e, merdiveni gel sen böyle. Basamak basamak çıkmaya çalış. Aşağı doğru eğilemiyorum.
Olmuyor. At bana, blok yok hiç bende. Bir tane at.
Görkem çık önümden.
Öyle bir merdiven yapmışım ki var ya. Merdivenden çıkmak istemezsiniz.
Lapis lazuli. Golden, golden.
Oh, merdivene bakın beyler, acayip manyak merdiven yaptım. Va
Baki. Baki.
Hı.
Gittim kazma yaptım, al.
ben şeyleri alıyorum, iron'ları.
Al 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 attım. Bak attım attım.
Gerek yok aldım ya.
Bunun içinde ne var abiler?
Az siktime.
Bak oradan çık, oradan çık.
Hayır ben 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 iron kazma yaptım.
Ben iron'ları alıyorum buradan.
Ben iron kazma yaptım. Kalkas al. Kalkas. Şu, ya İlhan al. Ha varmış sende lan. Bana ver onu.
Olsun. Aa, yine geldi.
Tamam dur ben de Tamam ben de sana yardım edeyim bari buradayken.
Her yeri kaz.
Bunlar ne işimize yarayacak ki?
Ya dur oğlum, kesin chest mest vardır buralarda.
Sanmam. Dur ben ortaya doğru biraz yardırıyorum. Sen sen çık bir, sen çık bir. Bir şey yapacağım.
Senin altını kazayım mı? Aha.
Oo, obsidyen var. Oo, spawner var, spawner var.
Oo, gelin beyler gelin, çatışma var.
Oo beyler T P T P T P acil T P beyler.
T P T P. Oğlum dur dur, bir blokluk yerde T P olmayın.
Acil T P.
Heh, gelin şimdi.
Aynen. Şimdi gelin.
Emircan dünyadan sanki aşağı düştü gibi geliyor bana ya.
Acil T P'lenin acil. Lan düştüm.
Lan düştü. Gelin mi yardıma? Al al al.
Gelme, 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 gelme. Spawn'ı kıracağım.
Kırdım kırdım ben. Allah. Kırdım ben.
Kırdık tamam, sorun yok.
Çık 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 çık.
Redstone'lar.
Oha yarası.
Ondan bak bak redstone'lar geldi.
Oo. Uf, chestlerde neler, neler var beyler.
Oo ben aldım hepsini. Vallahi aldım, billahi aldım. Aldım, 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 aldım. Hop. Orada ne var? Aldım, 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 aldım. Ay be, çok iyi lan.
Bir dakika beyler, ben geliyorum efendim. Tamam.
Beyler neler neler var var ya.
Ee, beyler vida, veda edelim. Ee, benim işim çıktı. Ee, video herhalde olmuştur bir on beş dakika. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.